Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Bir genel kahve falımıza ve aynı zamanda Temmuzlar daha başlamadı, evet. Çünkü akış nasıl ilerletiyorsa beni, inanın öyle devam ediyorum. İçimden ne zaman nasıl geliyorsa, ki fincanlardan bilenler bilir. Akışta nasıl ilerliyorsam öyle verimli olduğunu düşündüğüm için zaten elimden yani elimde olan bir şey değildi. Çekemiyorsam çekemiyorum. Neyse, aramıza yeni katılanlara selam olsun. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Beni ilk defa dinleyenler varsa şayet. Buradan sizler dileğinizi tutun. Ben de şöyle fincanın bir dış kısmında bir ufak bir yer var. Ona bir bakmak istiyorum. Şimdi dikkatimi çekti sohbete başlarken. Bir ona bakayım. Siz de dileklerinizi tutun. Birinin tepkisi karşısında neye uğradığını hani dumura uğrar ya insan bakış olarak. Bir saniye. Evet, bir kalem buldum. Tekrar şöyle şurayı göstereyim. Bakın şurada bir dumura uğrama bakışı karşıdakinin yaptığını. Yani ne yapıyorsun? Hayırdır bakışı. Belki bu kiminize göre çok büyük bir tepki verebilirsiniz. Kiminize göre çok normal bir konuşma şeklinde geçebilir. Ama hani sanki böyle çok da normal davranmayacak bir kişi, yani böyle kalp kıracak bir kişiye de benziyor. Hayatınızdaki kişinin tepkileri nasılsa öyle düşünün. Hepsini birden aynı kefeye koymayalım. Bazı insanlar çok kibarca söylemek istediklerini söylerler. Bazıları da böyle kabaca söylerler. Çünkü öyle öğrenmişlerdir. O yüzden burada söylemek istediğim bu dış kısmı ile ilgili lütfen hani korkup tedirgin olmayın. Onun için söylemiyorum. Sadece burada bir anda yaptıklarınızı yanlış bir şekilde eleştiren, hani normal güzel bir şekilde uyarıcı nitelikte değil de yanlış eleştiren bir hayatınızda bir kişi olursa şaşırmayın. Yani gerekli açıklamayı yapın. Sonra böyle çok hani neden böyle bir duruma girdi diye hesap sormayın. Çünkü yani gerek olmayan bir durum. Evet, Antalya'nın fincanı kurutan hali. <laughs> Tabağı ve fincanı. Şöyle bir göstereyim. Geneline bir bakalım istedim. Şöyle belki bizi çeken orta kısımda bir durum var. Toplanmış oraya kahvemiz.
Evet. Bakın 3 tane. 3 tane neden geçmişinizde başınıza gelmiş olan olabilir. Bu hayatınızdaki insanlar olabilir. Hayatınızdaki insanın aile bireyleri olabilir. Sizin ailenizden kişiler olabilir. Biraz burada sizi aşağı doğru çeken, sizi geri doğru çeken, bakın nasıl geriye doğru, şuradan görebiliyorsunuz. Şöyle yapışmışlar. İlerlemeniz gereken noktaya belki biraz geç varabilirsiniz. Konuşmanız gereken, takip etmeniz gereken işler ya da yapmanız gereken işler her neyse, biraz böyle hayatınızdaki insanların sizi etkilediğini söyleyebilirim. Ama büyük ölçüde etkileniyorsunuz. Buna nasıl bir çare bulacağınızı düşünüyorsunuz. Yani ben hayatımdaki insanlar beni sevseydi, gerçekten bana değer verseydi bana bu kadar zorluk çıkarmazdı diye düşüneceksiniz. Burada biraz haksızlık var. Biraz insan kayırma var. Yani ayırmaca var. Burada hayatınızdaki insanların derinden tanıyacaksınız. Gerçekten tanıyacaksınız. Hani bir böyle hayatımızdaki insanların huyunu suyunu biliriz, davranışlarını biliriz. Bir sonraki gün ne yapacaklarını tahmin edebiliriz. Arkamızdan konuşup konuşmayacaklarını tahmin ederiz ya. Bu öyle bir şey değil buradaki. Buradaki durum hiç tanımadığınız yönlerini göreceksiniz. Yani sizi nasıl, nerede yarı yolda bırakıp bırakmayacaklarını net bir şekilde göreceksiniz. Bunu da uygulamalı görünecek. Yani burada tahmini değil, uygulamalı göreceğiniz bir nokta. Biraz restleri çekebileceğiniz, biraz yollarınızı ayırabileceğiniz insanlar görüyorum ama çıkarlar söz konusu biraz da. Yani çıkar böyle sadece kötü manada çıkarcısınız falan anlamında söylemiyorum. Çıkarlarınız söz konusu. Yani böyle bugüne kadar sahip olduğunuz şeyleri bir anda elinizin tersiyle itmeyeceğiniz görünüyor. İtmemeniz de gerekiyor. Yani bir şeye çok uzun yıllar, 15, 20, 30 yıl emek vermişsiniz. Belki de kiminize göre bir yılda verilen emek bir başkasının 20 yılda verdiği emeğe bedeldir. Belki o derecedir. O yüzden böyle bir anlık bir sinirle, bir anlık bir sizi hani fincanın dış kısmında böyle bir sanki kurcalıyorlar. Böyle hani bu sizin ortağınız, iş alanında giriştiğiniz bir işle ilgili bir anlaşma yapacağınız bir gelecekte bir durum olabilir günler içerisinde. Ama bu durumda bu insanlara ya da şu anda iş yaptığınız bir kişi olabilir veya aile bireyleri olabilir. Bu kişilere karşı şöyle bir dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim. Hani ne yapmaya çalıştıklarını anlamak için çok böyle zıtlaşmayın. Çünkü buradaki zıtlaşma birçok şeyi beraberinde sürükleyeceği gözüküyor. Çok da gerekli değil. Evet, şöyle biraz şöyle geçelim.
Tabii ki böyle hayatınızda tam işler yolunda gitmezken sanki böyle gözlerinizi kapatıp hayallere daldığınızı söyleyebilirim. Derin derin hayaller, sizi böyle mutlu eden hayaller var. Bence bu hayallerinize devam edin. İmajinasyonu biliyorsunuz, imgelemek. İmgelemek hayatınızda birçok şeyi size getirecektir inşallah. Ve bu durumda şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sizi mutlu eden hayallerinizi enerjiyle, yani hareket enerjisiyle süslemeniz size olumlu şeyler getirecek. Yani bu duruma her gün hiç ara vermeden devam etmeniz bu hayallerinizin, hani bir hayal panosu hazırlar ya insanlar, hayallerinizin gerçekleşmesine vesile olduğunu göreceksiniz. Çünkü hani tam böyle üzgün olduğunuz bir dönemde hayaller sizi iyileştiriyorsa, mutlu ediyorsa ve yüzünüzü gülümsetiyorsa bunların olma ihtimali çok yüksektir. Çünkü Yaradan, yaratıcı size vermeyi istemediği şeyi hayal ettirmez. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ben burada naçizane dile getiriyorum. Evet, şöyle bir çevireyim istiyorum. 3 rakamını gördüm. 3 vakte kadar hayatınıza, yani bu 3 vakit nedir biliyor musunuz? İşte aklınızdan geçendir. Şöyle söylerseniz ben 3 saat içinde bu müjdeyi alacağım. Ya da 3 gün içinde alacağım. Hani bunu 3 ay, 3 yıl gibi ertelemeyin 3 vakit derken. Bu kimin ne algıladığıyla aynı anlamdadır. Onu söyleyeyim. Veya bir üçlü gün olabilir. İşte ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü ya da üçlü bir caddeden geçiyorsunuzdur. İşte 33 bilmem numaralı bir kapı görüyorsunuzdur. 3 numaralı bir kapı görüyor vesaire. Hani bilemedim şu an ne örnek vereceğimi. Ama burada böyle bir durumun temiz bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Bir beyazlığın içinde çünkü bu. Ama arada kalmış. Yani ortaya çıkması için bazı durumların kalkması gerek. Açgözlü insanlar var. Böyle ağzının suyu akmış açgözlü insanlar. Etrafınızda diyorsunuz ki ya bu insanlardan ben nasıl kurtulacağım? Bu kadar açgözlü olmalarına anlam veremiyorsunuz. Paraya pula doymayan. Tabii ki para pul sınırsızdır. Herkes istediği kadar sınırsız isteme özgürlüğüne sahiptir. Ancak başkalarının üzüntülerine sebep olan, başkalarını üzen, başkalarını inciten, kıran insanlar için, onlar için bunu açıklamak biraz anlamsız oluyor. Şöyle ki bir de tabağımıza bakalım istiyorum. Evet.
Tabakta hayatınızdaki güçlü bir insanın, güçlü bir enerjinin sessiz kalmanız gerekip gerekmediğini bu kişiye tam anlam veremiyorsunuz. İçinizde sessiz çığlıklar var. Bu insandan kurtulma isteği var. Ama bir yandan da o insana mahkum görünüyorsunuz. O insanın hayatınızdaki yeri çok büyük. Belki maddi olarak muhtaçsınız. Belki manevi olarak muhtaçsınız. Belki çocuklarınız var, bağlısınız. Belki anneniz bağlısınız. Belki babanız. Belki iş ortağınız, anladınız mı? Yani bir şekilde maddi manevi bağımlısınız o kişiye. O yüzden böyle hani kimse kimsenin ölmesini isteme hakkına sahip değil ama burada bir böyle beddua durumu da var. Aman beddua etmeyin. Sadece akışa bırakın. Herkes karmasını kendi tekamülünde yaşayacak. Çünkü şöyle söyleyeyim. Kim kime ne kötülük etmişse de ne iyilik etmişse de 2 yıl içerisinde bu ona geri dönüyor. O yüzden hani şimdi tabii daha hızlı bir çağda yaşıyoruz zaman diliminde. O yüzden bu 2 yıl ne kadara düşmüştür tahmin edin yani. Bazen insanlar söylediğini ertesi gün buluyor. Aynı gün, aynı saniye buluyor. Arkası, hani benim de çok başıma gelmiştir. Birine bir şey söylemişimdir. Aradan birkaç dakika geçmeden ay ben az önce o kişiye bunu söylemiştim. Bak aynı şeyi ben söyledim, ben yapıyorum. Hani ne bileyim, ay hamur işi de yenir mi? Bir saat sonra hamur işi yediğimi biliyorum, tamam mı? Hani böyle bu kadar eleştirel, işte hani öyle çok uçuk kaçık şeylere de gitmeden, yani birinin bir şey içtiğini, yediğini, giyimini, tipini, vücudunu, neyini eleştiriyorsanız şöyle söyleyin, olabilir. Birini biriyle yanlış bir ilişkide mi duydunuz? Olabilir deyin. Birini kötü bir şey yaparken mi duydunuz, yapmış olduğunu mu? Olabilir deyin. Çünkü olabilir enerjisi kendi üzerinizden atar bunu. O yüzden insanları yargılamak, yargıya girmek onun karmasını kendinize çekmek demektir. Yani onun sıkıntılarını kendinize çekmek demektir. Aman bundan sakınalım, imtina edelim. Hepimiz yaşamışızdır. O yüzden hani hepimiz o damdan düştük. <laughs> Damdan düşen damdan düşenin halinden anlar. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle hoşça kalın.